Evet Sayın Başkomiserim.
Şimdi emniyetin hakkında gelen şikayetler üzerine bir savcı toplantı talep etti. Savcı konuşurken kesinlikle saygısızlık, direkt sözünü atlama, işte diyelim ki isim verdi. O kişi verdiği isim direkt atlamayacak. Bitirmesini bekleyecek. En sonunda parmak kaldıracak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı bu
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
İki kişi mi anladı sadece?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Tamam güzel. Bekleyin bakalım.
Komiserim özür dilerim. Bilerek olmadı.
Recai oturamadın sen şu anda. Havalı oturuyorsun oğlum. Kalk ayağa geç şeyin yanına. Ferdi komiserin yanına geç. Recai.
Recai bir zıpla.
Muhsin o ne biçim oturuş?
Muhsin düzgün otur.
Muhsin kahveli getirek mi?
Çantası değil de.
Aman aman. Arkadaşlar gelin bakalım.
Evet merhabalar arkadaşlar.
Evet Avukat beyler de şöyle bir içtima alabilir.
Sağ ol.
Şöyle bir geçebilir.
Herkes sesimi alabiliyor mu?
Evet duyacak şekilde.
En arkadaki Korcan sesimi alabiliyor musun? Bir el kaldır.
Ali, şey duyuyor musun Aslan?
Savcım bir öksürür müsünüz?
Sen de geç bakalım şöyle sıraya.
Dizilin.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Savcım bir sandalye falan bir şey getirelim. Ayakta kalmayın.
Ha. Yo arkadaşlara ben ayakta seslenmek istiyorum.
Şöyle. Tamam siz bilirsiniz.
Ondan nasıl rahat etmek istiyorsa o şekilde oturabilir. Zaten oturuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle merhabalar. Cumhuriyet Savcısı Birol Yıldırım ben. Bakıyorum da yeni polis adaylarımız da var, mevcut da var. Onlara da başarılar diliyorum öncelikle görevinde. Hepiniz bu konuya pür dikkatle dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Bazı bana gelen şikayetleri ben not aldım. Bunu herkesin duyabileceği şekilde dile getirmek istiyorum. İlk olarak bu polis nezdinde nezarethaneye getirilen şahıslar hakkında arkadaşlar. Tüm haklarını okunmadığına dair tarafıma şikayetler alıyorum. Eğer ki bu şikayetlerin asılsız olmadığı.
Savcım.
Efendim.
Ses cızırtı yapıyor ya.
Şu anda nasıl?
Şu anda daha iyi de az önce hiç anlaşılmıyordu. Tekrar edersek.
Hı. Baştan alıyorum. Polis nezdinde nezarethaneye getirilen şahıslar hakkında konuşacağım arkadaşlar. Tüm hakları okumadığına dair tarafıma şikayetler alıyorum.
Hala aynı.
Allah Allah. Abi böyle bir saniye. Cızırtı geliyor mu?
Cızırtılı da olsa anlaşılıyor biraz. Yani.
Cızırtı.
Şu anda nasıl?
Arada giriyor ama yine yapacak bir şey yok. Devam edelim.
Bir saniye bekle bir. Şu anda nasıl geliyor?
Daha kötü geliyor uzaktan.
Daha uzaktan.
Evet.
Uzaktan geliyor savcım.
Şu
Şu an iyi.
an iyi sanırsam.
Ya cızırtılı geliyor ama anlaşılmayacak düzeyde değil bence.
Anladım. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde idare edelim ya.
Şu an biraz daha iyi savcım.
Şimdi polis nezdinde nezarethaneye getirilen şahıslar hakkında tüm hakları okunmadığına dair bazı şikayetler alıyorum. Eğer ki bu şikayetin asılsız olmadığı kanıtlanırsa çok ciddi yaptırımlara maruz kalabilirsiniz. İlk başta görevi kötüye kullanmadan hakkınızda işlem yapılır. Ceza kanunundaki karşılığına da bakabilirsiniz. Görevi kötüye kullanmanın. Bir diğer husus ise hakları okunmayacak kişiler. Hani kişi nezarethaneye getirildiği takdirde hakları okunmayacak kişilerden bahsediyorum. Terör örgütü mensubu veya FETÖ mensubu. Bu kişilerin hiçbir şekilde hakları okunmayacak ve kişiler derhal hani nöbetçi savcılar çıkarılacak. Eğer ki savcı aktif değil ise ceza kanunundaki karşılığına bakılıp buna göre işlem uygulanacak. Anlamayan var mı arkadaşlar?
Yok savcım.
Yok sanırım. Diğer bir hususa geçiyorum. Yanlış veya hukuka uygun yazılmayan cezalar. Bu konuda yapmanız gereken kişi eğer şakacı değil ise ilk olarak kişinin daha önce yapmış olduğu suçlarına göz ardı etmezsizin bakılıp ve kişi avukat talebinde bulunmuş ise avukat nezdinde, avukat talebinde bulunmamış ise polis nezdinde bir ceza indirimine gidilebilir. Daha önceki suçlar göz ardı edilip edilmesi bir saniye.
Göz ardı etmezsizin arkadaşlar. Ayrıca belirtmek istediğim bir husus daha var arkadaşlar bu konuya dair. Avukat talebinde bulunmuş ise bu kişi Cumhuriyet Başsavcının almış olduğu bir karar neticesinde avukat indirimi ayrıca yapılabilir. Bu konuya mutabık olmanızı istiyorum.
Umut.
Bir diğer husus ise ceza kanunu dışı cezalar verildiği şüphesi de mevcut arkadaşlar. Kişinin ceza kanunundaki işleme konulması veya ceza yazan polisin üstlerine bunun bilgisi verilmeli. Bir saniye baştan alıyorum bunu. Burada bir karışma olmuş. Şimdi ceza kanunu dışı cezalar verildiği şüphesi var arkadaşlar. Bunu şu şekilde açıklayabilirim. Ceza kanununda olmayan kafanıza göre yazılan cezalar. Bu kişiye kafanıza göre 50 kamu vermişsinizdir. Bu suç. Bunu avukat eğer ki ispatlayabilirse hakkınızda çok ağır şekilde cezalandırılırsınız. <clears throat> Bir diğer hususa geçiyorum. Gördüğüm kadarıyla bazı polislerin sivil vatandaşlara karşı yaklaşım tarzı ve gereksiz yükselimlerini görüyorum arkadaşlar. Tarafıma da bizzat buna dair şikayetler de alıyorum. Eğer ki gereksiz yükselimler yaptığınız takdirde bu kişi bunu kanıtlayabilirse somut kanıt hakkında işleme yapılmaması engel değildir arkadaşlar. Baştan alıyorum. Gördüğüm kadarıyla bazı polislerin sivil vatandaşlara karşı yaklaşım tarzı ve gereksiz yükselimlerini görüyorum. Tarafıma da buna dair şikayetler alıyorum. Aleyhinize olan bir somut kanıt hakkınızda işlem yapılmamasına engel değildir arkadaşlar. Bir diğer hususa geçiyorum. Benim sesimi alabiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Olumlu savcım.
İki kişi mi cevap veriyor bak.
Olumlu.
Olumlu. Olumlu savcım.
Bir diğer hususa geçiyorum. Savcılığa gereksiz yönlendirilme yapılıyor arkadaşlar emniyet tarafından. Kişi suç duyurusuna geliyor. Bu kişi somut kanıt olup olmadığı sorulmadan kişiyi savcılığa sevk ediyorsunuz. Kişinin önce somut kanıtı olup olmadığını teyit edin. Eğer ki bir somut kanıtı mevcut ise kişiyi o şekilde savcılığa sevk edin. Aksi takdirde savcılığı meşgul etmiş oluyorsunuz. Ve bu yönlendirmeyi yapan polis hakkında yaptırım uygulanacak. Bir diğer hususa geçiyorum. Eğer ki ben Cumhuriyet Savcısı olarak görevimi doğru bir şekilde icra ediyor isem, sizler de polis memuru olarak görevinizi doğru bir şekilde icra etmek zorundasınız. Aksi takdirde hakkınızda gelen en ufak şikayet derinlemesine araştırılıp ve buna göre işlem uygulanacağından hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Sizler polis olduğunuzu unutup gücünüzü güvenip sizler polis olduğunuzu unutup gücünüzü güvenip buna göre hareket sağladığınız takdirde kişiler de sizi devletin kurumu olan savcılığa suç duyurusunda bulunması kaçınılmaz olacaktır. <clears throat> Bir diğer hususa geçiyorum. Bodycam açmayan polis hakkında hukuki olarak ne gibi bir işlem yapılır? İdari para cezası ve devamlılığında birim içi cezalandırılacak. Gözaltına alan şahıs hakkında ne yapılmalı? Kişi eğer ki somut bir kanıtı yoksa polisin bodycam kaydı incelenip eğer ki ortada bir bodycam kaydı yok ise kişi derhal serbest kalmalı. Aksi takdirde kişi avukat tuttuğu sebebiyle mevcutta olan polis memurundan şikayetçi olabilir. <clears throat> Polisin bodycam'ine yansıyan bir olay veya bir durum polisin görmezden gelmesi suçtur arkadaşlar. En ufak trafik kazası olan bir olayda bile polisin nezdinde tutanak tutulup hasar tespit yapılıp mağdur tarafa ödeme yapılacaktır. Polis bunu yapmakla mükellef arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Gelen şikayetleri değerlendirdim arkadaşlar. Gelen şikayetleri böyle yazıya döktüm. Sizin aklınıza gelen şikayetler bunlar. En çok gelen şikayetleri söyleyeyim.
Gereksiz yükselimleriniz var arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bir sivil vatandaşa polis memuru olduğunuzu hesaba katarak bunu güç gösterisi yapar tarzında sivil vatandaşlara yaptırım uyguluyorsunuz. Bunlar yanlış. Hiç kimse kafasına göre işlem uygulayamaz. Burada devletin savcısı var. Devletin hakimi var. Hakkınızda işlem yapılır. Soruşturma açılır. Görevinizden el çektirilirsiniz. Bir daha hiçbir şekilde devletin hiçbir kurumuna giremezsiniz. Söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Ben şikayetleri şöyle göz gezdiriyorum hala. Devam edeceğim. Bakıyorum hangi daha fazla şikayet geliyor, onlara göz gezdiriyorum şu anda. Bir de hani demin de bahsettiğim gibi ceza kanununda olmayan ama sizlerin nezarethanede kişiye uyguladığınız tarife. Kişi ceza kanununda örnek veriyorum 30 kamu alması gerekirken sizler bunu polise şahsi uyguluyorsunuz sanırsam. Olayı şahsileştiriyor musunuz? Tam bilmiyorum. Kişiye 40 kamu veriyorsunuz. 50 kamu veriyorsunuz. Yani kişilere bu şekilde ceza vermeniz suç. Biz ceza kanunu neden koyduk şehre? O zaman herkes kafasına göre işlem uygulasın. Ayrıca çok fazla haklarını okumadığına dair şikayet alıyorum. Demin de bahsettim. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü bu konu gerçekten önemli bizim için. Kişi eğer ki avukat geldiği takdirde kişiye de ve avukata görüşme için süre vermenizi rica edeceğim. Çünkü avukat oraya gelmesi kişiyi en az ceza alması sebebidir. Buna hiçbir şekilde engel olmayın.
Ya sizin de biliyorum şakaya maruz kaldığınızı, ne gibi psikolojide çalıştığınızı, hiçbir şekilde biz bunları görmemezlikten gelmiyoruz. Görüyoruz. Bunun da inisiyatifini uyguluyoruz sizlere. Lakin sizler de bunu göz ardı etmez, sizin bu şekilde işlem uygulamayın. Yani biz sizin arkanızdayız ama siz bunu güç olarak algılamayın. Sadece yanınızda olarak algılayın. Hiçbir şekilde bunu yanlış anlayıp sivil vatandaşlara sert müdahale etmeyin arkadaşlar. Örnek veriyorum. 150 kamu yazan bir arkadaş vardı içimizde. Bunu ne sebeple yazdığını sorduğumda kişi sadece bana söylemiş olduğu polise mukavemet üzerinde çıkan silah. Bu yeterli değil arkadaşlar. Bu 150 kamu yazmanız için yeterli değil. Ama ben bunu görmezden geliyorum. Ve içinizde dikkat ettiğim bazı polis arkadaşlar var. Bunlar bu kişileri gözlemliyorum. Dikkat etmesi gerekiyor bazı şeylere. Yani eğer ki bu devamlılığını sürdürürse bu şekilde haklarında soruşturma açmaktan geri durmayacağım. Arkadaşlar beni pür dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun.
Avukat beyler konuşacak mı? Evet.
Avukatlar konuşması gereken varsa konuşsun.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Söyleyebilirsiniz Kerem Bey. Diğer arkadaşlar.
Açıkçası benim söyleyecek herhangi bir şeyim yok. Savcı zaten gerekenleri söyledi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Herkese bu işleme, bu göreve.